Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ebob ve ekok. Dersimize başlayalım. Arkadaşlar, ebob ve ekok ile ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Başlayalım. Yukarıdaki tabloda A, B, C kanallarının program ve reklam süreleri verilmiştir. Bu kanallar art arda program ve reklam vererek yayın akışını oluşturuyorlar. Buna göre aynı anda A ve B kanalı tekrar programa başladıklarında C kanalı kaçıncı programı yapmaktadır? Şimdi A kanalı program süresi 55, reklam süresi 15 dakika olmak üzere ikinci programa başlayana kadar 70 dakika geçiyor. B kanalı ise program süresi 40 dakika, reklam süresi 10 dakika olmak üzere 50 dakika sonra ikinci programa başlıyor. Şimdi beraber başladıktan sonra bir sonraki beraber başlama süresini bulabilmek için 70 ile 50 sayılarının ekokunu bulmamız gerekiyor. 70 ile 50'nin ekokunu bulalım. 2 ile başlıyorum. 70'i 2'ye bölsek 35, 50'yi 2'ye bölsek 25. Bu 35 ile 25 artık 2'ye bölünmez, 3'e de bölünmez, 4'e de bölünmez, 5'e bölünür. 35'i 5'e bölsek 7, 25'i 5'e bölsek 5. Tekrardan 5 yazıyorum. 7 sayısı bölünmeyeceği için aynen yazılır. 5'i 5'e bölsek, pardon şurası 7. 5'i 5'e bölsek 1. Şuraya 7 yazıyorum. 7 sayısını 7 sayısına bölsek, evet 1. Şimdi burada ekok şuradaki çarpanların çarpımına eşittir. 2 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 7 çarpalım. 2 çarpı 5 10, 10 çarpı 5 50, 50 çarpı 7 350. 350 dakika. Yani A programı ile B programı ikinci bir defa beraber başladıklarında 350 dakika geçmiş oluyor. Peki bu arada C programı şöyle, C programı da Program süresi 25 dakika, reklam süresi 5 dakika olmak üzere 30 dakikada bir program başlıyor. Peki 350 dakika içerisinde şöyle 350 dakikayı 30 dakikaya bölersek 11 virgül bir şeyler oluyor. Yani 11. programı bitirmiş, 12. programın içerisinde olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız 12. Sorumuzu çözelim. 72 kilogram buğday ve x kilogram pirinç eşit büyüklükteki torbalara birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde dolduruluyor. Bu iş için en az 17 torba gerektiğine göre x aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi burada 72 kilogram bir de x kilogram şöyle torbalara doldurulacak. Burada bir bölünme söz konusudur. Yani büyük parçalardan küçük parçalar elde etme söz konusudur. Bunun için burada biz EBOB'u kullanmalıyız. Yalnız burada x belli değil. Yani x verilmemiş. Bizden zaten x'i istiyor. Şıkları teker teker deneyeceğiz. A şıkkında x 30 olursa şöyle 72 ile 30'un EBOB'unu bulalım. 2 ile başlıyorum. 72 2'ye bölsek 36, 30'u 2'ye bölsek 15. Şuraya bir işaret bırakıyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 36'yı 2'ye bölsek 18. 15 bölünmez, aynen yazılır. Tekrar 2'ye yazıyorum. 18'i 2'ye bölsek 9. 15 bölünmeyeceği için aynen yazılır. Artık 2'ye bölünen sayı yok. Dolayısıyla 3'e bölüyorum. 9'u 3'e bölsek 3. 15'i 3'e bölsek 5. Buraya da bir işaret bırakıyoruz. Çünkü ikisini de böldü. Tekrar 3 yazıyorum. 3'ü 3'e bölsek 1. Bu burada bitti. 5 sayısı bölünmeyeceği için aynen yazılır. 5 yazıyorum. 5'i 5'e bölsek 1. Bu da burada bitti. Şimdi burada EBOB bu ortak çarpanların çarpımıdır. Yani 2 ile 3'ün çarpımıdır. O da 6 eder. 6 kilogram. Demek ki her bir torbadaki ağırlık 6 kilogram olmalıdır. Şimdi burada 72 kilogramlığı biz 6 kilogramlık torbalara doldurursak 12 torba olur.
Aynı şekilde 30 kilogramı da 6 kilograma bölersek o da 5 torba ediyor. Şimdi burada 12 torba, burada da 5 torba. Bunların toplamı 17 torba eder. Ve zaten soruda da 17 torba istediği için A şıkkı olabilir. Peki B'yi deneyelim. X yerine 81 yazıyoruz. 72 ile 81 yan yana yazıyorum. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi biz bu sefer 2 ile başlamayalım. 2 ile başlayabilirsiniz ancak başka bir sayı ile de başlayabilirsiniz. Şuraya biz 9 yazalım. 72'yi 9'a bölsem 8, 81'i 9'a bölsem 9. Şöyle buraya bir işaret bırakıyorum. Çünkü ikisini de böldü. Tekrar 9 yazalım. 8 9'a bölünmeyeceği için aynen yazılır. 9'u 9'a bölsek 1. Bu burada bitti. 8 yazalım. 8'i 8'e bölsek 1. Burada ebob ortak çarpanların çarpımıydı. Yalnız burada sadece ortak çarpan bir tane olduğu için aslında burada ebob 9'dur. Peki 9 kilogram. Şimdi burada 72 kilogram bir de 81 kilogram var. 72 kilogramı 9 kilograma bölsek 8 torba oluyor. Aynı şekilde 81 kilogramı 9 kilograma bölsek bu da 9 torba oluyor. Bunların toplamı da 8 torba ile 9 torbanın toplamı 17 torba. Peki bu da oldu. Soruda zaten 17 torbadan bahsediyor. Şöyle C'ye geçelim. X yerine 120 yazıyorum. 72 ile 120. Bunların EBOB'unu bulalım. 3 ile başlayalım. 72 3'e bölsek 24. 120 3'e bölsek 40. Şöyle 4 yazalım. 24'ü 4'e bölsek 6. 40'ı 4'e bölsek 10. 2 yazalım. 6'yı 2'ye bölsek 3. 10'u 2'ye bölsek 5. Tabi şuradaki çarpanlar 3 sayısı da hepsini, ikisini de böldü. Dolayısıyla işaret bırakıyoruz. 4 çarpanı da ikisini de böldü. İşaret bırakıyoruz. 2 çarpanı ikisini de böldü. İşaret bırakıyoruz. Şöyle 3'e geçiyorum. 3'ü 3'e bölsem 1. Bu da aynen yazılır. 5 yazıyorum. 5'i 5'e bölsek 1. Bunlar bitti. Şimdi burada EBOB bu ortak çarpanların Ebob bu ortak çarpanların çarpımıdır. 3 çarpı 4 çarpı 2. 3 çarpı 4 12, 12 çarpı 2 24 kilogram. Peki kaç torba gerektiğini de bulalım. 72 kilogramı 24 kilograma bölsem 3 torba çıkıyor buradan. Aynı şekilde 120'yi 24 kilograma bölsem buradan 5 torba çıkıyor. Evet, buradan 3 torba ile 5 torbanın toplamı 8 torba. Yalnız bizden soruda en az 17 torba gerektiğini söylemişti. Yalnız burada en az 8 torba çıkıyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı, yani 120. Sorumuzu çözelim. Yukarıdaki tabloda iki farklı seyahat firmasının İzmir, Muğla ve Antalya illerinde düzenlediği ilk otobüs seferlerinin saatleri verilmiştir. Şirin seyahat her bir ile 40 dakikada bir, konfor seyahat ise 50 dakikada bir otobüs seferi düzenlemektedir. Buna göre bu iki seyahat firması Antalya iline üçüncü kez aynı anda ne zaman otobüs seferi düzenler? Şimdi burada Antalya'dan bahsettiği için İzmir ile Muğla bizi ilgilendirmiyor. Biz Antalya'ya bakacağız. Şöyle Antalya, Şirin Seyahat 12.10'da hareket ediyor. Konfor Seyahat ise 12'de hareket ediyor. Şimdi Şirin Seyahat 40 dakikada bir hareket ettiği için şöyle bir defa hareket ettiği zaman 40 dakika geçer. Dolayısıyla saat 2.50 olur. 2.50 olur. Aynı şekilde bu da bir defa hareket ettiği zaman konfor seyahat ise 50 dakikada bir hareket ettiği için bu da 12.50 olur. Evet, dikkat ederseniz burada saatler aynı oldu. Yani birinci başlama saati budur. Birinci başlama saati budur. Şimdi bundan sonra ikinci başlama saatini bulacağız. Bir de üçüncü başlama saatini bulacağız. Şöyle bizim için önemli olan burası. Şimdi burada 40 ile 50'nin ekokunu bulmamız gerekiyor. 40 ile 50'nin ekokunu bulalım. 2 ile başlayalım. 40'ı 2'ye bölsek 20, 50'yi 2'ye bölsek 25. Yine 2 yazıyorum. 20'yi 2'ye bölsek 10. Bu bölünmez. Aynen yazılır. Yine 2 yazıyorum. 10'u 2'ye bölsek 5. Bu bölünmez. Aynen yazılır. Bu sefer 5 yazıyorum. 5'i 5'e bölsek 1. Bu biter. 25'i 5'e bölsek 5. Tekrar 5 yazıyorum. 5'i 5'e bölsek 1. Bu da bitti. Şimdi burada ekok buradaki çarpanların çarpımıdır. Çarpalım. 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 2 8, 8 çarpı 5 40, 40 çarpı 5 200. 200 dakika. Evet, 200 dakika. Demek ki bu iki araç beraber hareket ettikten 200 dakika sonra tekrar beraber hareket edecekler. Yani birinci karşılaşmadan 200 dakika sonra ikinci karşılaşma olacak. Daha sonra 200 dakika sonra bu sefer üçüncü karşılaşma olacak. Yani saat 12.50'den toplamda 400 dakika sonra üçüncü karşılaşma gerçekleşmiş olacak. Zaten soruda bizden istenen odur. Üçüncü karşılaşmadır. Peki 400 dakika, şurada yazalım. 400 dakika 6 saat 40 dakikadır. 6 saat 40 dakikayı 12.50'ye ekleyelim. 12.50'ye 6 saat 40 dakikayı ekliyorum. 0 0 daha 0, 5 4 daha 9, 2 6 daha 8, 1'i aşağı indiriyorum. Şimdi 18.90 çıktı ancak dakika 90'dan fazla olamayacağı için şöyle 60 dakikayı diğer tarafa gönderiyorum. 60 dakikayı diğer tarafa gönderirsem 60 dakika 1 saat olduğu için 18'e biz 1 ekliyoruz. 19 olur. 90 60 gittiği için 30 kaldı. Evet, cevabımız 19 30. Sıradaki sorumuzu çözelim. Selin şekildeki merdivenin basamaklarını üçer üçer çıktığında son adımında 2 adet basamak çıkmak zorunda kalıyor.
Merdiveni dörter dörter indiğinde ise son adımda 3 adet basamak inmesi gerekiyor. Basamak sayısı 500 ile 600 arasında olan bu merdiven en az kaç basamaklı olabilir? Şimdi diyelim ki basamak sayısı A olsun. Basamak sayısı A olsun. Üçer üçer çıktığında, yani 3'e bölündüğünde 2 basamak kalıyor. Aynı şekilde dörter dörter indiğinde ise bu sefer 3 basamak kalıyor. Bakın üçer üçer indiğinde 2 basamak kalıyor. Dörter dörter indiğinde 3 basamak kalıyor. Burada dikkat ederseniz 3 sayısı 2 sayısından bir fazla, 4 sayısı da 3 sayısından bir fazla. Yani biz A'ya 1 eklersek, hem 3 ile bölünecek <coughs> hem de 4 ile bölünecek. Yani A artı 1 3 ile 4'ün ortak katlarıdır. Ortak katlar yani ekoktur. Peki 3 ile 4'ün ekoku, evet ekok 3 ile 4. 3 ile 4 sayısı aralarında asal olduğu için ekoku bu iki sayının çarpımına eşittir. 3 çarpı 4 12. Bunların ekoku 12 çıktı. Şimdi 12 sayısı 3 ile 4'ün katıdır. Evet, ortak katıdır. Yalnız en küçüğüdür. En küçüğü. Şimdi bunların biz katlarını alabiliriz. Örneğin bir sonraki katı 24, bir sonraki katı 36. Bu şekilde çoğaltabiliriz. 12 sayısını biz 10 ile çarpsak ne olur? 120 olur. Bir 120 daha eklersek 240 olur. Bir 120 daha eklersek 360 olur. Bir 120 daha eklersek 480 olur. Halen 500'e yetişmiş değiliz. Peki bir 12 eklersek ne olur? Şuradan devam edelim. 480'e biz 12 eklersek 492, 500'e yetişmedi. Bir 12 daha eklesek ne olur? 504 olur. Evet, sanırım 500'e yetişti. Şimdi biz devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Yalnız bizden en az istediği için aslında bizim için 504 yeterli. Yani A artı B 504'e eşittir. O zaman buradan A 503'e eşit olur. Cevabımız A.